Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu minicik oyunumuzda karşıdaki dev adamı yenmeye çalışacağız, tokatlayacağız. Evet abi, ben uzun olarak ve şişko olarak onu döveceğim. Evet arkadaşlar, çöp adamı duydunuz. Ne çöp adam, ben seni döverim ha. Ne benim döverim, Allah şapla godurma. Neyse hadi başlayalım. Abi çok yavaşım abi. Oo abi çok uzun oldum ha. Ben şaplığa koyacağım. Hakikaten ya sen. Oo sen şişkoladın iyice. Uf uf, buna bak, şuna bak. Bu ne ya? Allah, yanlışlıkla bir şeye dokunduk. Allah, bir şeye daha dokunduk. Hey, Allah, dokunmayacaktık. Allah abi beni küçük yaptın ya. Ben nasıl geçeceğim? Öldük biz, öldük. Onu öldüremedik biz. Abi bak öldüm işte. Nasıl yeneceğiz? Ha, kafam da koptu. Oh. Öldüm abi. Ya bir dur ya. Oyna ya. Daha yeni başlıyoruz ya. Bir sakin ol ya. Çöp adam ya. Oyna daha gelişeceğiz ya. Bekle. Oo 120. Oo abi ben çok uzun oldum ya. Bu ne ya? Of çok da şık oldun ha sen. Of sen bu sefer yeneceğiz lan. O dev adama şaplığa koyacağız. Abi küçüldüm. Bak şimdi de küçüleceğiz. Bak küçüldük küçüldük. Of abi bu sefer şaplığa koyar. Koyar mıyım abi şaplığa? Koyarsın. Hadi sen yaparsın. Sen prosun, koş. Ben yine koptu ya. Yine koptu ya kafası. Abi koparıp durma şu kafamı ya. Ya bir sus. Allah bak şaplığa koyarım ha şimdi. Abi tamam abi, özür dilerim. Baş 100 eksi mi? Abi lütfen 100 eksi. Tamam tamam hadi seni korkuttum. Allah çarptık, kolumuz gitti. Kolum. Aha uzayalım, evet evet. Bir daha uzayalım, evet. Hop, çok güçlü olduk abi. Uzamadık galiba ya, şişmanladık. Bu sefer yeneceğim abi abi. Allah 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 Allah. <laughs> Bizim şu minnak adam yine eskisinden daha kötü yaptık ya. Evet abi ya, puh bize ya, ne yapmışız ya. Evet ya, sen ne yapıyorsun ya? Şöyle şuna alacağım. Şuradan da bir tane. Of upuzun olduk ha. Abi biraz şişmanlayayım abi. Çöp adamın çöp adamının kralı oldum ha. Allah abi kayıyorsun. Abi öleceğim abi.
Abi abi Allah. Bum. Allah. Bum. Bunlar ne? Allah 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 Allah. Hepsini aldım abi. Hepsini aldım. Şimdi döveceğim onu. Gel lan buraya. Eşşoğlu. Seni döveceğim. Gel gel, Allah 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 Allah. Lan bu ne? İlk başta koptu kafam. Allah Allah bak şimdi şaplığa koyacağım ha. Düzgünce oyna ya. Ben yapmıyorum ki seni bunu. Tabii o da doğru. Allah abi seni 15 eksi yapayım tamam. Hayır abi tamam. Tamam tamam. Hadi açalım. 120 bence 25 şey alalım mı almayalım? Ya bence 25 ya. 300 mü? 300 ne? Hayır abi 25 25 değil 300. Ya çöp adam dedik, benden kilolu oldun ha sen de. Bana saldırıyorlar. Allah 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 Allah. Değdik onlara yanlışlıkla. İki kat olalım. Uf, bu sefer yapacağız, bu sefer yapacağız. Hayır 3 bölü. Hayır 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 hayır. Küçücük olduk abi, yapamayacağım. Üf ya, keşke çarpmasaydık ona. Niye geliyorsun ki? Allah Allah Allah, öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Allah gittik ya. Yine başaramadık ya. Böyle biz ne zaman başaracağız acaba arkadaşlar? Siz like atın, biz de iyice oyun öğrenelim bu oyunu. Aha, oha büyüyoruz ha. Of kocaman olduk. Of hayır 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 istemiyorum. 3 bölü beni zaten çok fena yaptı. Evet abi ya çok fena yaptık. Küçücük olduk ya. Ah hayır. Hayır hayır almak istemiyorum. Ama aldım mecbur. Hadi kilo kilo. Hayır. Ya nasıl yiyoruz abi? Hayır bu da küçülmeymiş. Hayır tamam. Bu sefer yapacağız çöp adam. Hadi yapalım. Abi bak çöp adam deyip durma, sinirim bozuluyor. Sen önüne bak. Bak. Yine 25 eksiye değmeyelim ha. Çok fena yapıyor bizi. Allah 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 Allah. Sıyırdık. Sıyırdık çöp adam. Çöp adam deyip durma ya. Dur lan zaten küçüldük. O bu sefer yapacağım abi. Şuna bak. Şu kolundan yürüyemiyorum vallahi ya. Şu kolundan yürüyemiyorum. Şuna bak. Of ne oldu? Allah bizimki artist. Ha, artistlerini bir giriş yaptı. Artist bir giriş. Ya yine mi yapamayacağız abi ya? Top kafa uçup uçup duruyor. Allah senin o kafana da bir bant yapıştırmak lazım ya yarım saattir. Allah koş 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 koş. Koş. Yürü.
Gel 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 gel. Gel bana. Evet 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 evet. Evet al. Şimdi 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 kaç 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 gelecek o. Evet abi evet evet. Aha. Şişmanlamak mı yüz? Çok şişmanız zaten abi, şuna bak ya. Uf abi ya, böyle şişmanlık mı olur ya? O ne o ne o ne o ne? Hayır, hayır. Hangisini aldık? Hangisini aldık? Allah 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 Allah. Yürü lan yürü. Şişko adam. Şişko adam. Şişko adam ya. Çöp adam dedik, benden kilo aldı. Şuna bak, 100 kilo olsun. Koş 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 koş. Küçüldün iyice. Allah yine yapamadık. <gasps> Yaptık. Küçücük evimize bakalım, bu adamı yenebileceğiz. Oo. Yıkılmadı. Uf, bizim çöp adam valla tekvandocu çıktı ya arkadaşlar. Şuna bakın, yere yapıştırdı. Uf, gitti adam be. Allah uf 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 500 600 ne 700 720 biraz 800 olacak sandım arkadaşlar. Aa, bir şey gelmiş. Yoksa bizim çöp adamın arkadaşı mı alacak? Hadi bakalım. Böyle olsun. Böyle olsun. Arkadaşlar bu arada böyle bir şey varmış. Ben yeni fark ediyorum. Ve bizim bayağı bir altınımız varmış. Aa, fakirlaştık ya. Bir tane de buna verelim. Fakir olduk arkadaşlar. Fakir fakir. Of of, büyüdük iyice yine. Vay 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 vay. Şişmanladık da arkadaşlar, biz bu sefer yine öldüreceğiz. Bir kere yaptık be. İşte bu be. Biz proyuz arkadaşlar. Aha aha aha, bunları görmedim. Aha aha, kay kay kay. İşte bu. Hayır. Son anda birine yaptım. Şey yaptım. Tabii ki de bu ya. Zaten yeterince şey olduk. Arkadaşlar şuna bakın ya. Yetebileceğiz mi ya? Yence yetemeyeceğiz. Gittik ki ya. Biz gittik abi top kafamızla. Aslında top kafayla sürekli yapacağız ya. Allah ben de sana bir şey abi bak beni düzgün oynat abi, öldürüp durma ya. Allah sen önüne bak lan. Allah şaplığa koyarım ha. Tamam abi tamam abi, özür özür. Şaplığa koyma abi lütfen bana. Tamam o zaman öyle deme bak. Bak sana şu 75'i aldır veririm ha. Almayalım, istemiyorum. Abi al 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 al. Ben onu yeneceğim abi.
Hop, aldık bunu da. Vay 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 vay. Bak seni yine iyisin ha. Seni uzun yaptım. Şuradan şuradan koş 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 koş. İşte bu. Hiç engele çarpmadan yaptık. Bence bu sefer de olacak. İki kere yapmış oluyoruz. Tüm şuna bakın. Üstteki tüm altınları falan aldık. Ve yaptık. Bu ne lan? Çubuk krakerden daha ince oldun. Ne bu ne? Bu ne hal lan? Çöp adam. Çöp adamın çöp adamının çöp adamının çöp adamı oldun. Bu ne lan? Küçücük bir şey kadın. Sen buna nasıl yaptın? Tekvandocu musun sen? Çöp adam. Şuna bak, gölgesi küçücük falan filan. Kocaman adamı nasıl yendin? Allah Allah ya. Nasıl yendin sen onu? Uf, ama iyi olmuş ha. Oo, bir dakika. İşte bu. İşte bu, daha artık daha çok güçlüyüz artık. Nasıl olacak? Biz bunları nasıl toplayacağız? Suda şeyimiz gitmiyor mu? Aha, gitmiyormuş. Çok güzel. Abi ben her türlü şey ama. Yürü koş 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 koş. Uf. Bir bölümü 50 eksi mi? Arkadaşlar bilebilirsek. Aynı ama ya. Şuna bak. Acaba orada bir eksiğimi alacaktık ya. Ya bakalım. Yeneceğiz mi bakalım bir de. Abi abi abi. Hayır, son bir engel kalmıştı ama ya. Arkadaşlar ya. Allah Allah. Yanlışlıkla bir şey verdim. Bizimki daha uzadı. Ha, bizimki daha da olacak. Aa, burada bir şey söyleyeceğim. Burada elmas şelalesi mi var? Uf, zengin olduk, zengin olduk. Hepsini toplayacağım, hepsini toplayacağım. Zenginim, zenginim. Uhu, zenginim, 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 zenginim. Hepsini topla, hepsini, hepsini bırakmayacağım, bırakmayacağım. Dönün, dönün, dönün. Ben geri gel. Abi sıyırıyor hepsini. Paracıklar gidiyor arkadaşlar. Aha. Aferin be sana. Arkadaşlar şuna dokunmamam. Şunu da aldık. Of arkadaşlar bir sürü. Bunlardan kaçmamız lazım.
İşte bu arkadaşlar, hiçbirine yakalanmadım. Of, işte bu. Aha, zıplama varmış. Ben de bir an hangisini yapacağım diye karar veriyordum arkadaşlar. Arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Arkadaşlar bence bu sefer de yapacağız. İncecik olmamıza rağmen hiç yakalamadığımız için yine çubuk kraker olacağız ama olsun arkadaşlar. Hadi hadi yapmamız lazım. Abi nasıl? Ama bütün engelleri almıştık. Yine bir tane kaldı ya. Arkadaşlar ya. Allah Allah ya. Neyse hadi arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar bu videonun serisinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben oynarken gerçekten çok eğlendim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup like atın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.